Uy.
Tekmeliyor mu?
Ee,
Tahir arıyor.
Nefes.
Tahir.
Evde misin?
Hı, evdeyim.
İyi, ben şimdi okula gidiyorum, Yiğit'i alacağım.
Tamam.
Sonra da seninle çarşıda buluşalım.
Neden?
Sana kıyafet falan alırız, Yiğit'e de. Sizi akşam güzel bir yere götüreceğim.
Tahir şimdi nereden çıktı bu? Hem ne gerek var?
ne diye, ne oldu?
Akşam sizi yemeğe götüreceğim. Elbise falan alın diyor.
Yengem kapa, haydi kapa.
Ablam ne etti o?
Ya herifi alışverişe çıkalım diye. Hatuna rivrime diye anlatsam kimse inanmaz. Yürü Eltucuğum yürü. Alışveriş piri olarak sana yol göstereyim.
E, Asiye ablacığım, Saniye Hanım tansiyonu?
Ya tansiyon bu. Çıkar da iner de natu yani. Ha şimdi yatay. Seni de beni de gömer sanki bilmiyor musun? Hadi.
Fatih?
Yanga sağ ne oldu?
Yok bir şey yenge.
Yengem, ananın tansiyonu hoplamış da. Şimdi yatay ara sıra göz kulak ol, tamam mı?
Tamam yenge.
O yok bir şey de konuşacak sonra. Neyse haydi daha kuaföre gidecek. Haydi. Haydi haydi haydi.
Ha buradan yukarı gel sesime sesime, ha buradan yukarı gel sesime sesime. Bakalım uyacak mı nefesu nefesime, bakalım uyacak mı nefesu nefesime. Ayağımda çoraplar yeşile mi çalayı, ayağımda çoraplar yeşile mi çalayı. Düşeceğim belaya eğer senden dolayı, düşeceğim belaya eğer senden dolayı. Dere akayı dere iki kıyı Dere akayı dere iki kıyı bulanık. Bu dünya oldu bana hem ışık hem karanlık. Bu dünya oldu bana hem ışık hem karanlık. Bizim yayla yolundan aksın pınarlar aksın. Bizim yayla yolundan aksın pınarlar aksın. Uşaklar geçsin hele sevduğum bana kalsın. Uşaklar geçsin hele sevduğum bana kalsın. Boğaz yayladan doğar Ayderun ayışı. Boğaz yayladan doğar Ayderun ayışı. Sevduğumi alanın sallanmasın beşiği. Sevduğumi alanın sallanmasın beşiği. Esti bir deli rüzgar geldi kırdı dalımı. Esti bir deli rüzgar geldi kırdı dalımı. Kimlere anlatayım bu perişan halimi? Kimlere anlat?